Arkadaşlar hazırız değil mi? Şimdi şarkımız başlıyor. Bayram şarkısı söyleyeceğiz. Dans edin. Eller yukarı, havaya. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel, en güzel, en güzel pantolonu. Üzmeyelim sakın aa, öğretmeni. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Hep beraber, hep beraber. La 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 la. La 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 la. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel, en güzel elbiseyi. Üzmeyelim bugün annemizi. La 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 la. Of ya, hep de unuttum şarkıyı ya. Neyse. İyi bayramlar. Hepinizi kutluyorum. Bayramınız çok güzel geçsin. Sizleri seviyoruz. Sizleri öpüyoruz. Hoşça kalın. Ee, ne diyorsunuz kızlar? Çok güzel oldu değil mi bayram şarkısı? Sen buna güzel mi diyorsun? Ha? Bir kere sözleri unuttun. Elbise yerine pantolon dedin. Ha, bir kere e, onu düzeltiler. Pantolon demiş olabileyim. O da bir giyişi. Ah, hiç de güzel olmadı. Ama ben çok iyi dans ettim. Öyle mi? Hiç de görmedim. Bak gene edeyim. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Gördün mü? Nasıl da sallandım. Hmm, hiç de güzel olmadı. Ee, sen mor elbiseli. Seni hiç görmedik. Aa, bayramda dondurma yeni değil mi? Dondurma istiyorum. Dondurma, dondurma. Ha. E peki sen? Sen ne yaptın? Hani en güzel elbisemizi giyelim dediğimde sen çıkacaktın, elbiseni giyecektin ya. Ama ama sen ama sen pantolon dedin. Bana kızma. Aman sen de hemen ağlamaya başlıyorsun. Of, sizinle klip falan çekilmez. Hiç güzel oynayamadınız işte. Ay şuna da bak. Kendisi şarkıları unuttu. Gelmiş bize oynayamadınız diyor. He, beni hiç ilgilendirmez. Ben dondurma yemeye gidiyorum. Dondurma, dondurma var mı dondurma? Of, dondurma da dondurma. Neyse, neyse. Ee, ben sana ne dedim? Hani erken uyanalım dediğimde sen kalkacaktın, uyanacaktın. Uyanmadın. Uyan dedim, uyan, uyan.
Of tamam tamam ağlama ağlama ağlama. Ama yani en güzel şarkımızı söylemeye çalışıyordum. Sen uyanacaktın, ne güzel olacaktı. Boşuna mı getirdik buralara bu yatakları? Zaten annem kızacak sokağa yatak mı çıkar diye. Of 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 of. Hiç de güzel olmadı ama neyse. Ha, bayram bayram ne güzel ya. Ee, bayramlığım güzel mi? He, güzel değil mi? Teşekkür ederim. Hadi kızlar gelin oyun oynayalım hadi. Aa, tamam oynayalım hadi. Ne oynayalım? Ee, mesela ben bayramlıklarımı aldım. Hadi gidelim ee, bakkaldan güzel güzel şeyler alalım. Aa, ne o? Bonibon falan alalım olmaz mı? Aa, olur. Hadi bayramlıklarımızla bonibonlar alalım. Hah. Hiç de güzel şarkı söyleyemedi. Şarkı böyle söylenir. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi.